Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha sizlerin karşısındayım. Bugünkü sohbet videomun konusu ise büyük youtuberlar üzerine olacak. Aslında, aslında büyük youtuberların video içerikleri üzerine olacak. Bugün sizlerle büyük youtuberların video içerikleri üzerine konuşuyor, sohbet ediyor olacağız. Evet, büyük youtuberlar gerçekten çok deli izlemeler alabiliyor. Aldığı bu deli izlemelerde kendilerine para kazancı olarak geri dönüş yapıyor. Büyük youtuberlar birbirlerini gerçekten çok iyi destekliyorlar. Gerek birbirlerinin videolarına katılarak, gerek birbirlerinin videolarını izleyerek, gerek birbirlerinin videolarına yorum atarak, gerek birbirlerinin videolarını paylaşarak birbirlerine ciddi anlamda destek oluyorlar. Videoların daha fazla izlenilebilmesi için elinden geleni yapıyor. Videoların daha fazla like alabilmesi, videoların daha fazla yorum alabilmesi, daha fazla öne çıkabilmesi için elinden gelen desteği veriyorlar. Evet, YouTuber'lar birbirleriyle de video çekiyor. Birbirleriyle güzel, eğlenceli videolar çekebiliyorlar. Büyük YouTuber'ların fazla izlenmesinin sebebi çok fazla aboneye sahip olması değil. Asıl sebepleri bu büyük YouTuber'ların çok izlenmesinin en birinci temel sebebi video içeriklerinin kalitesi olması. Seçtikleri video kategorisinin çok kaliteli olması. Aslında kalite nedir? İnsanların sevebileceği tarzda videolar yapıp, insanların izleyebileceği tarzda videolar yapıp, insanların sizin bir an önce video atmanızı heyecanla, sabırsızlıkla bekliyor olabilmesidir. Ve büyük YouTuber'larda bunların hepsi var. Büyük YouTuber'lar video attıktan sonra bir sonraki videosunun da bir an önce heyecanla, sabırsızlıkla atılmasını bekleyen aboneleri, bunların sabırsızlıkla, heyecanla bekleyen takipçileri var. E, gerek yani birçok yerden soru da alabiliyorlar. Ne video nerede kaldı, ne zaman gelecek diye heyecanla, sabırsızlıkla video atmasını bekleyen aboneleri, takipçileri var. Büyük YouTuber'ların çektiği videolar gerçekten kaliteli ve birçok YouTuber'ın çektiği videoları bizler çekemeyebiliriz. Yani birçok YouTuber'ın çektiği videolar maddiyata bağlı. Evet, yani adamlar yeri geliyor elindeki telefonu video uğruna yok edebiliyor, kırabiliyor veya sağlığından zarar gelebiliyor veya eşyalarını, değerli eşyalarını kaybedebiliyor. Bizler ufacık bir eşyamızı kaybettiğimiz zaman onu yerine getiremiyoruz ama büyük YouTuber'lar on beş bin liralık, belki yirmi bin liralık, otuz bin liralık, kırk bin liralık eşyalarını kaybettiği zaman onu tekrar yerine getirebilecek maddi güce sahip oldukları için her türlü videoyu çekebiliyor. Evet, büyük YouTuber'lar çılgın videolar çekiyoruz diyoruz ama büyük YouTuber'lar çektiği bu çılgın videoların yanına e, sağlık ekipmanını ayarlayabiliyor. Bütün sağlık önlemlerini alabiliyor. Yani sağlık ekipmanı için ne alınması Gerekiyorsa bütün önlemleri alabiliyor. Bizler bu sağlık önlemlerini alamayabiliriz. Bir de e, çevre. Gerçekten YouTube'da video çekebilmek için çevre de çok önemli. Bir büyük YouTuber'ın çektiği videoyu sizler de o çevrede çekmek isteseniz belki size izin verilmeyecek. Küçük kanalların küçük izlemeleri olduğu için belki size izin verilmeyecek. Ama büyük kanalların büyük izlemeleri olduğu için, büyük like sayıları olduğu için ve büyük yorum sayıları olduğu için onlara izin verilebiliyor. Mesela yemek tadım videoları. Aynı yani büyük bir kanal yemek tadım yaptığı bir lokantaya veya bir mekana gittiğinizde siz de oradan izin istediğinizde belki size izin verilmeyecek. Çünkü siz küçük kanalsınız. Onlar gibi büyük kanal değilsiniz. Onlara fazla bir reklam getirisi sağlayamayacaksınız. Fazla reklam getirisi sağlayamadığınız için de fazla müşteri sağlayamayacaksınız. Belki hiç sizi hani ben şu, şu kanaldan izledim geldim diyen olmayacağı için sizlere izin verilmiyor. Ama büyük kanallara da izin veriliyor. Çünkü onların yaptığı reklamlar sayesinde birçok kişi işte bu, bu kanaldan gördüm geldim, şu kanaldan gördüm geldim diyen sayısı fazla olacağı için, güzel de kendisine reklam olacağı için, reklam demek de onlar için müşteri demek olduğu için, müşteri demek de para kazanma demek anlamına geldiği için onlara izin verilebiliyor. Bakıyorsunuz gerçekten çok ciddi videolar çekiyor. Affedersiniz yani e, bok içine girenler var. Yani bunu görüyorum. Eğlence videoları denildiğinde öne çıkan bazı kanallar var. Mesela Mami Emen. Benim de severek takip ettiğim büyük YouTube kanallarındandır. Affedersiniz, yine tekrar söylüyorum, affedersiniz. Bokun içine giriyorlar yani. Gidiyorlar hani pisliğin içine girebilecek derecede video çeken e, cesaretli kanallar. Evet, büyük kanalların video çekerken en büyük olan artısı cesaretli olabilmeleri. Bizler cesaretli değiliz. Evet, onlar da belki ilk videolar çektiğinde bizler gibi cesaretli değillerdi. Tedirgin oluyorlardı, çekingen olabiliyorlardı ama zamanla zamanla o tür videoları çekmeye devam ettiğinde, kendilerini izletmeye başladıklarında, kendilerini tanıtmaya başladıklarında, kendilerini sevdirmeye başladıklarında, abone sayısı artmaya başladıklarında gerçekten o sıkılganlık, o çekingenlik gidiyor ve çok daha rahat davranabiliyorlar ve çok daha güzel, eğlenceli videolar çekebiliyorlar. Yani kendi ailesine bile şaka yapabilecek kapasitesi olan insanlar gerçekten çok eğlenceli videolar çektikleri için insanlar o videoları izlediğinde günün stresini onlar üzerinde atabiliyorlar. Ee, küçük kanallar, bazı küçük kanallar çok yanlış video kategorileri seçerek doğru olduğunu düşünüyorlar ama doğru doğru yolda değiller, yanlış yolda gidiyorlar. Çünkü mesela küçük kanallar için şunu söyleyebilirim ki vlog videoları küçük kanalları çok fazla öne çıkarabilecek bir içerik kategorisi değil. Neden? Siz ünlü değilsiniz, tanınan biri değilsiniz. Siz kendinizi organik kitle yerine koyun. Siz YouTube'da dolandığınız zaman, YouTube'da gezdiğiniz zaman önünüze çıkan adını sanını hiç bilmediğiniz bir kişinin bir aa bu video atmış izleyeyim diyor musunuz? Edemiyorsunuz. Aynı durum Organik izleyiciler için de geçerli. Çünkü organik izleyiciler de sizi tanımadığı için, adınız tanınmadığı için, bilinmediği için ya ben bunu da açayım izleyeyim demeyecek. Siz demediğiniz gibi onlar da demeyecek ve videolarınız izlenmeyecek. Yani arkadaşlar küçük kanallarda videoların izlenebilmesi için çok dikkat çekici, güzel bir başlık, video başlığı yapmalı ve çok dikkat çekici güzel bir kapak resmi ayarlamalı. Güzel video başlığı ve güzel kapak resmiyle videoları izlettirebilir veya video çeken kişilerin yanında ünlü, tanınmış bir kişi bulunmalı ki o videolar izlenebilsin, o videolar güzel like alabilsin, o videolar güzel yorum alabilsin ve o videolardan güzel maddi kazançlar sağlayabilelim. Evet arkadaşlar, büyük kanalların verdiği desteği küçük kanallar birbirine veremiyor. Bizim gibi küçük kanallarda hep bir karşılık bekleme olayı var. Büyük kanallarda bu bekleme olayı yok. Evet, büyük kanalların en büyük avantajlarından biri de tanıdığı büyük kanal olması. Bir yerlerde daha önceden tanınıyor olması. Mesela burada da örnek vermek gerekirse Yaren Alaca adlı YouTube e, YouTuber'dan bahsedeceğim. E, Yaren Alaca kendisi aslında bir YouTuber değildi. Bir TikToker'dı. TikTok'ta çok fazla tanınmış, büyük bir abone sayısına, büyük bir takipçi sayısına sahipti. Orada tanınmıştı. Çok fazla da sevilen birisiydi. Güzel de orada içerikler yapıyordu ve YouTube'a girdiğinde de zaten TikTok'ta tanındığı için de TikTok'ta da duyurdu. YouTube'da hem TikTok'ta hem Instagram'da da YouTube kanalı açtığını duyurdu ve çok kısa bir zamanda çok büyük yerlere gelebildi. Yani sizler de diğer sosyal medya platformlarından veya başka kanallarda çalışarak orada kendinizi tanıttığınız takdirde yeni kanal açtığınızda ne tür içerikler çekerseniz çekin bir yere geleceksiniz ki e, aboneleriniz sizlere o zaman video içerik önerisinde de bulunacak. İşte şu videoyu çekebilirsin abicim veya şu videoyu çekebilirsin ablacım veya kardeşim şöyle video çekersen iyi olur gibi önerilerde de bulunabilir. Şu anda bize çok fazla işte şu videoyu çek, bu videoyu çek gibi öneriler gelmiyor. Geldiği zaman bana, ben kendi adıma söyleyeyim, bana bu tür yani şu videoyu da çeksen iyi olur, bu videoyu da çeksen iyi olur gibi öneriler geldiğinde ben seviniyorum. Onları da elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Büyük YouTuber'lar çok çılgın videolar çekiyor. Mesela Deli Mine'yi biliyorsunuz. Ya ne yaptı? Türkiye'de oynanan bir final maçında sahaya atladı. Adam yerde camlar üzerinde yürüdü. Ne oldu? Ayağı paramparça oldu. Bizler yapabilir miyiz? Yapamayız. Mesela Ruhi Çenet dünyanın en sıcak bölgesine gitti. Çok büyük riskler aldı ve oraya gelerek video çekti. Yine dünyanın en soğuk yerine gitti. Yine orada riskler aldı. Gitti orada videolar çekti. Bu videolarda kendisine güzel izlemeler, güzel like sayısı ve güzel yorum sayısı getirdi. Ve bunlardan sonra da güzel bir para kazandı.
Evet, büyük youtuberlar birbirleriyle de çok güzel videolar çekebiliyorlar. Eğlenceli, çılgın videolar çekebiliyorlar. Birbirlerini sinir ediyorlar belki de videolarda. Evet, büyük ekip halinde olan youtuberlar mesela Mami Emen gidiyor kendi kanalında Sefa Kındır adlı YouTube, youtuber'ı sinir edebiliyor. Veya Sefa Kındır yine Mami Emen'i Sefa Kındır kanalında kendi kanalında sinir edip videolar çekebiliyor. Ve izleyenler birbirlerini sinir etmesini güzel buluyor, eğlenceli buluyor. Birbirlerini sinir etmelerini istiyor ve yazılıyor. İşte şöyle pusu yap, böyle pusu yap. İşte şu pusuyu, şu pusu videosu gelsin, bu pusu videosu gelsin şeklinde yorumlar atarak onlara destek veriyorlar ve onlar da bu pusu videolarını çekerek eğle, hem eğleniyorlar, belki de sinir oluyorlar. Eğlenmenin yanında birbirlerini sinir de ediyorlar, birbirlerini sinir de oluyorlar. Bir daha videona gelmeyeceğim, bir daha ben senin videona da oynamayacağım, bir daha videona konuk olmayacağım deseler de bir sonraki videoda yine birbirine videolarına gelebiliyorlar. Çünkü o birbirine yaptıysa öteki de hemen gidiyor ona karşılık veren bir video çekebiliyor. Yani karşılıklı videolara dönüştürebiliyorlar. Birbirleriyle eğlenceli videolar çekerek bir araya gelebiliyorlar. Bizler eğlenceli videolar çekme konusunda biraz daha düşük kalıyoruz. Büyük bu YouTuber'ların arkasında bir de ailelerinin de büyük desteği var. Belki birçok küçük YouTuber ailelerinin desteğini alamıyor. Çünkü aileleri, birçok kişinin ailesi YouTube'u boş iş olarak gördüğü için, ya YouTube'da niye uğraşıyorsun, bu boş işle niye uğraşıyorsun dedikleri için de aile desteği de alamadığı için de biraz şevkimiz kırılıyor. Evet, videolar attığımızda izlenmediği için bizim şevkimiz kırılabiliyor ama büyük YouTuber'lar çok eğlenceli, çok çılgın, deli videolar çektikleri için gerçekten güzel izlemeler alıyorlar. Güzel izlemeler aldıktan sonra üstüne üstlük bir de, e, videoları çok iyi gitmesinin sonrasında sponsorluk da aldıkları için katıl üyeleri arttı. Belki de yaptıkları ilk gösterimlerde ve yayınlarda bağış alabildikleri için de ne oluyor? Bir sonraki videoyu daha istekli çıkabiliyorlar. E bizler çok fazla büyük izlemeler alamadığımız için, izlemelerimiz biraz düşük kaldığı için bir sonraki videoya çok da böyle istekli gitmiyoruz. O bir sonraki videoyu çektiğimizde çok da istekli, heyecanlı olamayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, herkesin kendi içerisinde sevdiği büyük YouTuber'lar vardır. Hepimiz çok fazla YouTube'da emek veriyoruz, uğraş veriyoruz. Hepimiz isteriz ki videolarımız izlensin, güzel like sayısı alalım, güzel yorum sayısı alalım, güzel yorumlar alalım. Karşılığında güzel paralar kazanalım, yolumuza bakalım isteriz. Hayırlısı diyoruz. Tabii ki e, bazı içerikler tutmuyor. Evet, tutmuyorsa içeriklerimiz, izlenmiyorsa kanaldaki içeriklerimize değişikliğe gidip çılgın, eğlenceli, insanlara bir şeyler öğretebilecek, insanlara bir şeyler aktarabilecek, insanlara bir şeyler verebileceğimiz video içerikleriyle Onların karşısında olmaya gayret edelim diyorum. Evet arkadaşlar, sizlerin de sevdiği büyük youtuberlar varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Benim de sevdiğim bazı büyük youtuberlar var. Onların isimlerini de ben açıklama kısmında sizlere söyleyeceğim. O youtuberları tanıyor musunuz? Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda da, bugünkü sohbet videomda da sizlerle büyük youtuberların içerikleri üzerine konuşmak istedim. E, sizler de büyük youtuberların içerikleri hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmına dile, yorumlar kısmında dile getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
All day.